A B F şu boyalı olan alan isteniyor. Yan taraftan şurada uzunluklar verilmiş. İsimlendirmeyle başlayalım. E D uzunluğuna şuraya K diyorum. E D K ise E C iki K. Burası iki K olacak. E C bu taraf iki K. Şekil eşkenar dörtgen olduğu için bu uzunluk yani D C üç K, A B de üç K olacak. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Tabi bunlar da üçer K, bunları da yazabiliriz. Şimdi alan D E F dört olarak verilmiş. Burada iki üçgen, yani buradaki sarı üçgenle sarı üçgenle şuradaki yeşil üçgen kelebek üçgenler oluyor.
Bunu takip
Paralellik olduğu için. Benzer yani. Benzer üçgenler. Benzerlik oranı da K'ya üç K. Şimdi şu küçük olan yeşil üçgenin alanı dört olarak verilmiş. Biz aradığımız A B F, ona da S diyor. Şimdi bunların oranı, yani alanların oranı dört bölü S, benzerlik oranının karesi oluyor. Eğer iki üçgen benzerse alanların oranı benzerlik oranının karesi oluyor. Yani K bölü üç K'nın karesi. Benzerlik oranının karesi. Yani alanlar bire üç oran, benzerlik oranı bire üç ise alanların oranı bire dokuzdur. dokuz katı olacak yani. dört bölü S. Şu K'lar sadeleşir. Burası bir. Burası üç. Karesini alacağız. birin karesi bir. üçün karesi dokuz. İçler dışlar çarpımı yaparsak S eşittir otuz altı. Yani aradığımız alan otuz altı olur.
Deniz geldi.
Evet, var mı anlaşılmayan burada? Söyle.
Benzerlik oranından mı dört bölü S oldu?
Alanların oranı dört bölü S. Bu S. S. Şurası dört. dördün S'ye oranı K'nın üç K'ya oranının karesi olur. Benzerlik oranının karesi. Sor.
Hocam orası iki K ya E C.
Evet.
Hocam alan B, C, E, F'ye iki S diyemez miyiz?
B C iki S diyemezdik. Şöyle yapmalıydık. Böyle yapsaydık K'ya iki K, dörde sekiz diyebilirdik buraya.
iki S olur. Hocam hocam.